Oh dedikten sonra ah bu dönemi başlıyor. İki tane takım.
Evet, hocam Aydemir Akbaş'ın filmi vardı. Ah.
Ne oh de. Allah rahmet eylesin.
Tövbe estağfurullah Rasim.
Sinan o filmi bilmez, ben biliyorum.
Tabii.
Ben biliyorum. Sinan biliyor musun o?
Beş bir dakika Sinan. Hatırla o filmleri Aydemir abinin.
Evet,
Arkadaşımdır benim.
Ben bilmem öyle film abi.
evet.
Allah rahmet eylesin.
Ben öyle film seyretmem öyle.
Beş atış yirmi beş.
Ah.
Ne?
Beş atış yirmi beş.
Beş atışın beş diyor. Elersek oh diyeceğiz.
Eğersek Allah bin bereket versin.
Ta elenirsek de ah diyeceğiz, üzüleceğiz yani.
Ama ha,
Evet.
Ah.
şimdi en iyisi ah oh bilmem ben.
Ah.
Karşımızdaki rakıntılı.
Kazanırsak oh.
Şu an RTÜK Başkanımız Ebu Bekir Bey aradı.
Çok selamlar Ebu Bekir Bey.
Ah oh gibi lafları söylememeni lazım.
Niye?
Ya dur bir dakika abiciğim. Niye ya? Ah'ta ne var ya? Ahdi vefa denen bir şey var mesela.
Oh.
Ah. Oh be çok şükür ne güzel Rasim gitti.
Rahatladı, evet, gidiyoruz evet. Dünya...
Ertem Alman sineması ile ilgili düşüncelerini açıklar mısın?
Ne Alman sineması oğlum, manyak mısın? Alman sineması, tövbe estağfurullah. Alman sinemasıyla ya ağzımı bozdu.
Ne var mı?
Alman sineması.
Hoca.
Ertem Alman, Alman sinemasını sever.
Ya beyler.